Gördüğünüz gibi güneşin yüzey sıcaklığının beş bin yedi yüz santigrat derece gibi çok devasa bir sıcaklık olduğunu iddia ediyorlar. Yani güneş bir alev topu, resmen yanıyor ve gördüğünüz gibi çok sıcak. Şimdi bu gerçekten doğru bilgi mi? Bir de şu detaylardan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi bunların bize anlattığı evren modelinde güya güneş dünyadan kat kat büyükmüş. Yani çap olarak güneş dünyadan yüz dokuz katı büyükmüş. Hacimsel olarak da işte güneş dünyanın bir nokta üç milyon katı daha büyükmüş. Yani güneşin içine güya tam bir nokta üç milyon dünya sığabiliyormuş. Tabi bu tamamen yalan. Yani gerçekte ise güneş dünyaya göre kat kat küçük. Bu konuda daha önce videolar paylaştım. Bilimsel olarak güneş dünyadan küçük ve maksimum çap olarak elli bir kilometreden daha büyük olamaz. Yani hiçbir bilim adamı güneşin çapının elli bir kilometreden daha büyük olduğunu ispatlayamaz. Çünkü bilimsel ispat güneşin maksimum elli bir kilometre olduğunu gösteriyor ve benim kendi hesaplamalarımda çok daha küçük çıkıyor. Ama yüzde yüz hesap için yirmi bir Haziran gibi Hindistan'a veya Mısır'a gidip orada deney yapmak lazım. Diğer konu da işte güneşin dünyadan yüz elli milyon kilometre uzaklıkta olduğunu söylüyorlar. Bu da yalan. Yani normalde, e, güneş dünyaya çok daha yakın. Yani tahminen güneş dünyaya altı bin kilometre civarında uzaklıkta. Daha önce bunun hesabını gösterdim. yirmi bir Haziran'da güneşin dünyadan uzaklığı altı bin üç yüz kilometre civarı. Tabi bu sabit kalmıyor. Güneş böyle yıl içerisinde güneyden kuzeye gidip geliyor ve güneş kuzeyden güneye gittikçe dünyaya yaklaşıyor. Yani yaklaşık beş bin altı yüz ile altı bin dört yüz arasında uzaklığı değişiyor. Ve diğer iddia ettikleri bir detay da şu: güya dünyanın güneş etrafında döndüğünü söylüyorlar. Bu da yalan. Gerçekte ise güneş dünyanın tepesinde doğudan batıya bir çember çiziyor. Bu konuda da söyledikleri bilgi doğru değil. Tabii ben bu videomda bu detaylara girmeyeceğim. Bu güneşin böyle bir alev topu olduğunu anlatıyorlar. Güya güneş çok sıcak. Bir sürekli orada hidrojenler helyuma dönüşüyor. Böyle bir alev topu gibi anlatıyorlar. Bu bilginin de doğru olmadığını bu videomda size göstermeye çalışacağım.
Şimdi çok basit bir konu. Madem işte güneş bir alev topu ve yüzey sıcaklığı beş bin yedi yüz santigrat derece. O halde güneşe yaklaştıkça o sıcaklığı hissetmeniz lazım. Güneşten uzaklaştıkça da işte biraz soğuması lazım. Yani mesela sıcacık bir böyle yanan bir sobayı düşünün. Siz sobaya yaklaştıkça o sıcaklığı hissedersiniz. E, sobadan uzaklaştıkça da o sıcaklığı hissetmemeye başlarsınız. E şimdi çok ters bir durum var. Dünyada böyle yerden yukarı çıktıkça hava soğuyor. Yani öyle az buz bir soğumada değil. Bunu kendiniz çok rahat deneyebilirsiniz. Yani bir dağa tırmandığınızda sıcaklığı nasıl değiştiğini çok rahat ayırt edebilirsiniz. Yaklaşık yüz metrede bir sıcaklık sıfır virgül beş derece düşüyor. E, bir kilometrede beş derece fark ediyor. on kilometrede elli derece fark ediyor. Ve fark ettiyseniz yüksek dağların zirvesi genelde karlıdır. Çünkü yukarı çıktıkça hava soğuyor. Yani güneş o dağın zirvesini ısıtamıyor. Mesela diyelim ki yerde sıcaklık sıfır virgül beş derece ya da sıfır derece. E, şimdi bir uçağa binip on kilometreye çıktığınızda sıcaklık eksi elli dereceye düşüyor. Yani o uçağın metalini dışarıdan güneş ışığı ısıtamıyor. Yani düşünün, yerdeki bir metal ya da nesneyi güneş ışığı ısıtabiliyor. Ama aynı güneş ona yaklaştıkça yukarıda ne bir metali, ne bir insanı, ne bir nesneyi ısıtamıyor. Peki bu neden kaynaklı? Bu sorunun cevabı tabii ki de çok basit. Örneğin uçaklar neden sadece on beş kilometreye kadar yükseklikten uçuyor da otuz kilometreye çıkamıyor ya da kırk kilometreye çıkamıyor? E çünkü yukarı çıktıkça hava devasa soğuyor. Bakın şimdi arkadaşlar, bu konu gerçekten çok önemli bir konu. Isıtan şey, yani sıcak olan şey aslında güneş ışığının kendisi değil. Güneş ışığı aslında bir plazma ve lazer gibi çalışıyor ve aslında güneş oksijeni yakıyor ve oksijen ısındığı için ısınan şey oksijen, yani havayı ısıtan şey oksijenin ta kendisi. Şimdi oksijenin en önemli özelliği, diğer gazlardan ayıran özelliği yakıcı olması, yani yanıyor olması. Yani oksijenin olmadığı bir yerde bir şey yanamaz. Yani oksijenin bu özelliğini önce bir yerde tutalım. Şimdi dediğim gibi güneş ışığı aslında bir lazer gibi çalışıyor. Sıcak olan şey güneş ışığının kendisi değil. Güneş ışığı işte havanın içindeki oksijeni yakıyor, ısıtıyor ve oksijen de haliyle ortamı ısıtıyor. Ve yukarı çıktıkça oksijen seviyesi düşüyor. Deniz seviyesine indikçe oksijen seviyesi artıyor. Bu yüzden yukarı çıktıkça oksijen seviyesi azaldığı için oradaki güneş ışığı oradaki havayı ısıtamıyor.
Şimdi arkadaşlar konuyu anlayabilmek için öncelikle şu detayı bilmek lazım. Bizim hava diye bildiğimiz ya da atmosfer dediğimiz şeyin aslında büyük bir çoğunluğu azot. Yani aslında hava eşittir azot desek yeridir. Çünkü havanın yüzde yetmiş sekizi azottan oluşuyor. Ve azotun da gaz halindeki yoğunluğu işte metreküpte bir nokta yirmi beş kilogram. E şimdi oksijen daha yoğun ve daha ağır bir gaz olduğu için havanın içinde daha böyle deniz seviyesine doğru yere doğru düşüyor. Yukarı çıktıkça oksijen azalıyor. Çünkü oksijen azottan daha ağır. Haliyle daha yere doğru çöküyor. Yani aslında çok basit bir konu. Hava ya da atmosfer dediğim şeyin tamamı neredeyse azot. Yani yüzde seksenini azot oluşturuyor. E haliyle de oksijen azota göre daha ağır ve yoğun olduğu için azot yere doğru çöküyor ve yukarı çıktıkça haliyle oksijen seviyesi azalıyor ve haliyle de yukarı çıktıkça hava soğuyor. Çünkü ısıtan şey tek başına güneş ışığı değil, havayı ısıtan şey ya da bizleri ısıtan şey oksijenin ta kendisi. Yani güneş ışığı bir lazer ışığı gibi çalışıyor, oksijeni yakıyor ve haliyle de ısınan oksijen ortamı ısıtmış oluyor. İşin özeti aslında güneşle ilgili bize söyledikleri şey doğru değil. Güneş bir alev topu değil. Güneş bir plazma ve elektromanyetik bir ışıma yapıyor. O elektromanyetik ışıma bir lazer ışığı gibi çalışıyor ve daha çok ışın dik düştüğü yere daha yoğun düşüyor ve o bölgedeki oksijeni daha çok ısıtıyor. Haliyle o bölgede hava daha sıcak oluyor ve güneş ışığının da dar açıyla gittiği yerlerse bu ışık daha az düştüğü için haliyle oradaki oksijeni daha az ısıtıyor. Haliyle orada hava daha soğuk oluyor ve yerden yukarı çıktıkça oksijen seviyesi azaldığı için haliyle yukarı çıktıkça hava soğuyor. Yani siz bir metali, bir ağacı, bir nesneyi ya da bir insanı yukarı çıktığınızda o ışık o insanı ya da metali ısıtmıyor. Çünkü güneş ışığı tamamen oksijeni ısıtıyor. Oksijen de o bölgedeki nesneleri, insanları ısıtıyor. Şimdi arkadaşlar bu güneşin plazma konusu aslında Tesla bobininde saklı. Bu gördüğünüz kürenin içinde aslında iyonlarına ve elektronlarına ayrışmış gaz var. Yani plazmaya dönüşmüş ve buraya bir elektromanyetik bir enerji, elektrik verdiğinizde gördüğünüz gibi o iyonlar böyle birer ışıma yapıyor. Aslında konu çok detaylı bir konu ama ben bu videoda kısa kısa değinmeye çalışacağım. İleride fırsat bulursak daha detaylı işlemeye çalışırım. Şimdi bu soy gazlar konusu bu açıdan önemli. Şu şişelerde gördüğünüz hepsinde farklı bir soy gaz var ama plazmaya dönüşmüş hali.
Ve bu gazların plazmaya dönmüş hali elektromanyetik alanla bir etkileşim yaşarsa gördüğünüz gibi hepsi farklı renklerde gözüküyor. Yani işte bu helyum, bu neon, şu gördüğünüz işte argon, şu kripton. Yani bu gökyüzünde gördüğümüz yıldızlar, güneş, Mars, bunların hepsi aslında maddenin plazma hali ve elektromanyetik alanla etkileşim yaşadığı için de haliyle böyle bir ışıma yapıyor. Aslında bu konuda YouTube'da birçok örnek video var. Kendiniz de araştırıp bakabilirsiniz. Örneğin şu videoda bu şişelerde farklı gazların tamamen plazma hali var. Ve bu plazma halleri elektromanyetik alanla etkileşim yaşadığında gördüğünüz gibi böyle bir ışıma yapıyor. Yani Ay, Mars, Yıldız, Güneş bunlar maddenin plazma hali. Ama burada bilmeniz gereken en önemli iki tane detay var. Biri şu. İşte bu Güneş, Ay ve Yıldızlar dünyadan ayrı değil, dünyanın bir parçası. Yani yerle gök bir bütün ve bu güneş, ay ve yıldızlar dünyanın manyetik alanı içinde ve en önemli nokta bu dünyanın yeryüzünün merkezi olan Kuzey Kutbu elektromanyetik kuvvetin kaynağı, tamamen gökyüzüne bu elektromanyetik dalgaları yayıyor ve güneş tamamen Tesla bobinindeki elektron gibi davranıyor. Yani burada güneş ve Kuzey Kutbu'nun merkezi çok önemli yer tutuyor. Şimdi bu benim dediğimi doğrulayacak bir bilim adamından örnek vermek istiyorum. Bu gördüğünüz Eric Dollard dediğiniz kişi dünyanın en önemli elektrik mühendisinin başında geliyor. Bu elektrik dalgalarıyla alakalı çok önemli araştırmaları var ve onun bir videosunda bir açıklaması var. Güneş bize anlatıldığı gibi değil, bir alev topu değil. Güneş çok farklı bir şey. Bununla ilgili konuşmasını sizlere gösterip videoyu tamamlıyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
If you don't know what the sun's doing, you don't know what frequencies to use. That's why R C A started radio astrology. You have to know what the sun's doing, and the planets tell you what the sun's doing. So R C A gave me the equipment, Sonoma State provided me with the place to do it, and the Cosmos provided me with the total planetary alignment. So I was the guy with the equipment and everything right there as the thing happened. I studied the whole event over the couple of years that the whole solar cycle built into this alignment. There's no inside structure.
Is it hollow?
Yeah, there's only a surface. There's nothing inside.
Is the sun actually, do you believe, combusting in on itself?
Not burning anything. There's no fusion in the sun. That's well understood.
Proven.
Yeah, well, there's just not the way to prove that there is any. It's only in the flares do you get fusion. That's why all the X-rays. The flares, the arcs, and the X-rays, and the microwaves, and whatever result of fusion in the arcs. There's no fusion in the sun. They don't know how the sun works.
Why do you, what's special? How does the sun make light?
It's a transformer. Transforms from some other dimension. It's not burning anything. It doesn't have to. It's a converter.
Of what?
I don't know. Nobody knows. But that's what it does. That's the only thing it can do, because that's how everything works.
Transforming from another dimension. The ether?
Yeah, you could say it's taking energy from another dimension, counter space.